Küçücük bir saksısı olan da, kocaman bahçesi olan da herkesin istediği şey şu. Ben ürünlerimi ekeyim, evet çalışayım, bir şeyler ekeyim, onlar da bol ürün versin ister. Herkes ister bunu. İşte bu videoda sizlere yapacağımız basit deneyler nedir? Toprağımızla ilgili verimli mi yoksa verimsiz mi? Anlamında yapacağımız birkaç tane deney var. Bunu anlatmaya çalışacağım. Çok işinize yarayacak kardeşlerim. Doğal tarımı bilerek doğru adımlarla yapmayı tavsiye eden en iyi yerdesin. Kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm. Bu videonun sonunda bir toprak gördüğünde evet bu toprak verimli olabilir, evet bu toprak verimsizdir veya bu toprak kumlu veya kirli diyebileceksin. En azından toprak verimli mi verimsiz mi veya ne adımlar atabileceğimizi çok daha iyi biliyor olmanızı temenni ederek başlıyorum anlatmaya. Şimdi arkadaşlar, verimli bir toprağın rengi vardır. Verimli toprak rengi. Biz ırkçı değiliz ama toprak da rengiyle bize bir şeyler söylüyor. Eğer toprağın rengi griye çok yakınsa bu toprak içinde bir oksijensiz ortam oluşmuş ve uzun yıllar sonunda içindeki metallerin oksitlenmiş olduğunu, kullanılamaz hale geldiğini gösteriyor. Dolayısıyla verimsiz bir toprak ortamı var. Mikrobiyal faaliyet az. Griye doğru yaklaşıyorsa, hatırlayın, çorak arazilerde üzerinde hiçbir şey bitmeyen, ot dahi çıkmayan toprak yapıları böyle bembeyazdır, gridir. Kaya gibidir aynı. Orijinal kaya gibidir. Bir de verimli toprağın rengi var. Verimli toprağın rengi ise e, orman toprağını hatırlayın arkadaşlar. Orman toprağı nasıldır? Mantar toplamaya hiç gittiniz mi? Ya da mantar kompostu gördünüz mü? Veya bir kompost yaptınız mı? Hepsini de geçtik. Çiçek toprağı var ya. İşte onun rengi niye öyle? Verimli toprağın bir rengi olduğu için. Şimdi elimizde bir skala var. Bu skala çok açık gri ise verimsizliğe, eğer koyu kahverengi humus rengine doğru gidiyorsa bu da verimliliğe işaret. İşte toprağın rengini koyu kahverengiye gittiğinde toprağın içinde organik madde fazla, faydalı mikroorganizma fazla, besin maddesi de fazla anlamına geliyor. Rengine bakarak evet bu toprak fayda ve bereketli olabilir, verimli olabilir veya bu toprak e, ürün vermez diyebileceğimiz renk skalası bu. İkincisi ise şu şekilde toprağın üzerinde geziyoruz. Şimdi tabii nemli biraz da burası ama tamamen kumlu olduğu zamanda da bunu yapamazsın. Şimdi topraktan bir avuç aldım. Yani çok az nemli. Çamur olarak almıyorum, aklınız karışmasın. Toprağımı sıktım.
Çiğ köfte gibi duruyor elimde. Bu eğer sıktığında kumu hatırlayın arkadaşlar, inşaat kumu nasıl olur? Eline alırsın. Sık, istediğin kadar sık, bıraktığında tekrar hepsi birbirinden ayrılır ve kum taneleri dökülür. Çöl toprağını hatırla. Sık, istediğin kadar sık, kumludur çünkü. Birbirine yapışmaz, elektriksel bir faaliyet yok. O toprağın kumlu olduğunu. Bu toprak ise bakın şu şekilde bölüyorum. Yine bir küçük bir çiğ köfte gibi duruyor. Bu toprağın kirli olduğu anlamına geliyor. Kirli, tınlı bir toprak. Bak baktığımızda bunu böyle yaparak sadece gözünle görebileceğin şey bu. Bunun bir tık ilerisi ise toprağın bahçemizin farklı farklı yerlerinden otuz santimetre derinlikten alacağımız numune. Bu numuneyi bir litrelik bir kavanozun içerisine koyuyoruz. Ben sana onun nasıl hazırlandığını hemen üstte videonun linkini bırakıyorum veya açıklamasına bırakıyorum bu videonun. Çünkü geçtiğimiz yıl yapmıştık. Toprağımızın yirmi dört saatte de belli oluyor. Toprağımızın içinde ne kadar organik madde var? Toprağımızın içinde ne kadar kum var? Yüzde kaç kirli, yüzde kaç siltli veya tınlı bir toprak mı olup olmadığını o çıkan oranlara göre üçgen, toprak tekstür üçgenimiz var. Buradan da toprağımızın kumlu mu kirli mi olduğuna bakıyoruz. E bunu bakınca ne olacak? Arkadaşlar şimdi toprağımız kumluysa veya çok kirli ise yapmamız gereken bazı şeyler var. Eğer bu haliyle bırakırsan ürün alamayabilirsin. Veya hüsranla sonuçlanır. İşte ekersin, biçersin, çalışırsın ama verimsiz olur. Bununla ilgili atacağımız adımları ise bu videonun devamında göreceksin. Yani bu videodan ayrı farklı bir video olarak göreceksin. Tam sezona yaklaştık. E, faydalı olabilmesi için bu video serisini de başlatmış oluyoruz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.